Herkese merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2022 LGS için yayımladığı Ekim ayı örnek sorularından Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi sorularını beraber çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Melek, Fatih ve Gülşen din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğrendikleri kavramlar ile ilgili birer bilmece etkinliği yapar ve arkadaşlarına şu bilmeceleri sorarlar. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bu bilmecelerden herhangi birinin cevabı değildir? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Önce kavramlara bakalım, bilgi tazelemesi yapalım. Ecel vardı, hatırlayalım. Verilen ömrün bittiği andı. Bu sürenin sonuydu. Buna ecel diyorduk. Kader, Allah'ın bilgisiyle, kudretiyle her şeyi planlaması, her şeyi belli bir ölçüde ve düzende yaratması. Rızık neydi? Verilen maddi manevi her türlü nimete rızık diyorduk, Allah tarafından verilen. Tevekkül ise insanın üzerine düşeni yaptıktan sonra Allah'a güvenip dayanmasıydı. Şimdi bilmecelerimizi okuyalım. Yedim, içtim ve giydim. Bunlara şükredip sevindim. Nimetleri gördük, hemen C'yi bize işaret etti. Nimetleri Allah'tan bildim, bunları helalinden edindim. Yani rızık burada cevabımız olacak. C'yi de eliyoruz. Diğerine bakalım. Güvendim Allah'a içim rahat dediği anda tevekkülü hatırladık, D'yi eledik. Bu demek değildir yan gelip yat, yani tedbirini al. Geçen günlere üzülmemek için sen de mutlaka bul bir fırsat. D'yi netleştirdik. Diğerine bakalım. Atomdan evrene kadar vardır bir düzen. Bu ölçüyü gösteriyor. Ölçüyledir her şey durup düşünürsen. Allah'ın bilgisi kuşatırken bunları kudretiyle var oldu bunca gezegen dediği anda kudret, bilgi, evreni yaratması, ölçü, düzen kaderi gösterdi bize. Ömür görmedik, ömrün bitmesiyle alakalı bir şey görmedik. Bu da bize A'nın cevap olduğunu net bir şekilde gösterdi. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. İkinci soru. Bu hikayede insanın aşağıdakilerden hangisini yapması gerektiği vurgulanmaktadır? Hemen metnimizi okuyalım. Küçük bir kelebek kozası kırda gezintiye çıkan adamın dikkatini çekti. Koza açıldı açılacak gibiydi. Adam böyle bir fırsat kolay ele geçmez diye düşündü ve bir kelebeğin dünyaya geldiği ilk dakikalara şahit olmak istedi. Aradan epey zaman geçmesine rağmen kelebek kozasından çıkmayınca onun dışarı çıkmayı başaramadığını düşündü. Kelebeğe yardımcı olmak için kozadaki deliği dikkatlice büyüttü. Böylece kelebek kolayca dışarı çıkabildi. Fakat bedeni kuru ve küçük, kanatları buruş buruştu. Adam kelebeğin kanatlarının bir süre sonra açılıp genişleyeceğini, bu şekilde narin bedenini havada taşıyacağını düşünse de bunların hiçbiri olmadı. Çünkü onun iyi niyetle yaptığı bu yardım kelebeğin hayatının geri kalanını kanatlarını hareket ettiremeyerek geçirmesine sebep olmuştu.
Bu olayda adamın gözden kaçırdığı şey ise şuydu dediği anda aslında bize vurgulananı verdiği andır. Hemen bakalım. Kelebeğin daracık bir delikten dışarı çıkmak için verdiği çaba, yaratıcının kelebeğin bedenindeki sıvıyı onun kanatlarına göndermek ve bu sayede kozadan çıkarak uçmasını sağlamak için seçtiği yoldu. Seçtiği yol, düzen, ölçü bize neyi hatırlattı? Bu canlı ile ilgili bir yol olduğu için biyolojik yasaları hatırlattı. Bu insan ne yapmıştır? Evet, biraz sabırsız davranmıştır ve bu yasalara parmağını sokmuştur. Dolayısıyla burada ölçü ve denge bozulduğundan kelebeğin kanatlarını kullanamaması gibi bir durum ortaya çıkmıştır. Buna göre seçeneklerimizi değerlendirelim. Tabiat ile güçlü bir bağ kurması. Yani insanoğlunun burada vurgulanan mesele, evet tabiata karşı bir ne diyelim ilgisi var. Ancak burada anlatılan ve vurgulanmak istenen bu düzene ve bu ölçüye parmağını karıştırmamasıydı. Dolayısıyla yapması gereken vurgulanan A değildir. B'ye bakalım. İşlerini samimiyetle yapmaya özen göstermesi. Zaten iyi niyetle yapıyor dikkat edersek. Anlatılmak istenen bu değildir. İşte o iyi niyetin sonunda aslında kaybettiği, ortadan çıkardığı ya da bozduğu şeyin düzen olduğudur vurgulanan. Bunu da eleyebiliriz. C'ye baktığımızda yaşanan sıkıntılarda sabırlı ve soğukkanlı olunması. Sabır, evet sabırsız davranmış. Ancak burada dikkat edersek herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla cevabımız C olamaz. Bir sıkıntı karşısında gösterilen sabır değildir buradaki sabır. Vurgulanmak istenen de bu olamaz. Cevabımız D olacak. Tek seçenek kaldı. Evrendeki yasaların, burada anlatılan yasalar biyolojik yasalardı. Farkına varıp bunlara uygun davranmasıydı. Yani parmağını bu yasalara sokmamasıydı. Düzeni ve ölçüyü bozmamasıydı. Yani cevabımız D olacak. İşaretleyebiliriz. Ve diğer sorularla devam edebiliriz. Üçüncü soru bir şema sorusu. Şemada insana dair iki özellik verilmiş. Nedir onlar? Akıl sahibi olması, irade sahibi olması. Bunlardan hareketle bazı yargılara ulaşılması istenmiştir. Akıl ve irade aklımıza geldiğinde ilk gelen cevap ne oluyor? Sorumluluk oluyor tabii ki de. Allah'ın insana akıl vermesi ve sorumlu tutması, irade çünkü bunu da gösteriyor. Bu şemadaki boş yerlere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olmaz? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Üçünü yerleştireceğiz. Birisi açıkta kalacak. Vahyin muhatabıdır. Vahiy ilahi mesajdır. Muhatabıdır, yani bu mesajlar insana gönderilmiştir. Çünkü o akıl sahibidir. Bu mesajları anlayabilir ve irade sahibidir. Bu mesajlardaki emirleri ve yasakları uygulayabilir ya da uygulamayı seçip uygulamamayı seçebilir. İkisi arasında özgür olduğunu bize hatırlatıyor. Tercihlerinde özgürdür. Yani seçimlerinde özgür müdür? İrade bize bunu net bir şekilde gösteriyor. Yani A ve B'yi elemiş oluyoruz. C'ye baktığımızda temiz bir fıtrata sahiptir. Temiz biliyoruz, bildiğimiz şey. Peki neyin temizliğidir bu? Fıtrat. Yani yaratılış. Temiz bir yaratılışa sahiptir. Akıl ve irade bize temiz bir yaratılışı hatırlatmıyor. D'ye baktığımız zaman eylemlerinden sorumludur. Akıl sahibidir.
İyi ve yanlış arasında ya da iyi ve kötü arasındaki ayrımı aklıyla bilebilir, iradesiyle de bunlardan istediğini seçebilir. Dolayısıyla da bu seçimleri yaptığı için de sorumludur. Eylemlerinden sorumludur seçeneğini de eleyebiliriz, yerleştirebiliriz yukarıdaki boşluklara. Cevabımız da netleşmiş olur. C seçeneği temiz bir fıtrat yukarıdaki boşluklara yerleştirilemez. Diğer sorularla devam edebiliriz. Dördüncü soru. Tabloda Hz. Musa aleyhisselam kıssasında yer alan kavim ve kişiler ile onlara ait sözler verilmiştir. Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam dini açısından bu sözlerle doğrudan ilişkili değildir? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Önce seçeneklerimize bakalım. Şirk, Allah'a ortak koşma, adalet, hepimiz biliyoruz, hakkaniyetli davranma, tövbe, pişmanlık, insan iradesi, insanın seçme özgürlüğü. Hemen değerlendirelim şimdi. İsrailoğulları ne demiş? Kavim ve kişilere ait sözler. Pişman olup dediler ki, eğer Rabbimiz bize merhamet etmez ve bizi bağışlamazsa kesin olarak hüsrana uğrayanlardan olacağız dediği anda ne geliyor aklımıza? Tabii ki de net bir şekilde tövbe. Pişmanlık tövbedir. Diğerine bakalım. Hz. Musa aleyhisselam. Bu senin imtihanından başka bir şey değildir. Onunla dileyeni saptırır, dileyeni de doğru yola iletirsin. Şimdi buradaki imtihan nedir? Seçme özgürlüğüdür. İmtihanda istediğin seçeneği seçebilir, işaretleyebilirsin. Yani sınavda. Dolayısıyla burada insan iradesi devreye giriyor. D seçeneğini de eleyebiliyoruz. Firavun ne demiş? Ey ileri gelenler, sizin benden başka bir ilahınız olduğunu bilmiyorum. Firavun burada ne iddia etmiştir? İlahlık iddia etmiştir. Yani şirk koşmuştur. Dolayısıyla da buradaki kavram şirk olacak. Adalete dair herhangi bir işaret görmedik. Diğerlerini ise netleştirdik. Cevabı da ortaya çıkarmış olduk. Cevabımız B. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Beşinci soru. Ayette ele alınan konular düşünüldüğünde birden fazla konu var demektir. Aşağıdaki beyitlerden hangisinin bu konulardan farklı olana değindiği söylenebilir? Yani yukarıda birden fazla konu var. Aşağıdaki beyitlerden üçü bu konulardan birine değinirken diğeri farklı bir konuya değinmiştir. Yine ayetin içerisindeki konudur ancak üçünün değindiği konu değildir demektir. Bunu doğru anlayalım. Hemen bakalım. Ayetel Kürsi olarak bilinen Bakara suresinin 255. ayetinde Allah'ın birliği vurgulanarak İslam'ın en temel ilkesi olan tevhid inancı üzerinde durulmuştur. Yani Allah'ın birliği ve tekliği inancı. Bunun yanı sıra kainattaki bütün olayların onun ilmi, iradesi ve kudretiyle gerçekleştiğine değinilmiştir. Bir diğer konu, Allah'ın bütün kainatın sahibi olduğu, var ettiği şeylere nizam yani düzen verdiği, bütün işlerin ancak onun izniyle gerçekleşeceği ayette geçen diğer hususlardır. Hemen bakalım. Başka bir kuvvet yoktur ona karşı gelecek. Onun var ettiğinin zerresini silecek. Şimdi burada dikkat edersek başka bir kuvvet yoktur demek tevhid inancı demek. T ile gösterelim bunu.
Onun benzeri yoktur. Allah birdir, tektir. Ne geldi hemen aklımıza? Tevhid inancı geldi. Onun benzeri yoktur hiçbir yüceden yana. O çok yücedir ama uzak değil insana. Tevhidi vurguladığını görüyoruz. C'ye bakalım. O bütün gönüllere ortaksız dediği anda yine tevhid geldi hemen. Tevhidi de işaretledik. Demek ki cevabımız D olacak. Peki o ayette var olan hangi konuyu işlemiştir? Ona bakalım. Yarattığı her şeyde bir mana ve maksat var. Dünyanın dengesidir o yalçın yüce dağlar. Şimdi dikkat edersek bir mana ve maksat bir ölçüyle, bir düzenle, bir dengeyle yaratıldığını gösteriyor ki yukarıda buna vurgu yapılmıştı. Bu da farklı bir konu olduğu için cevabımızın D olduğunu göstermiş oluyoruz. İşaretleyip bitirebiliriz. Umarım sizin için faydalı bir çözüm videosu olmuştur. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.